Ellerim semada huzurundayım Diz çökeb önünde yalvarmak sayım. Ey benim sultanım güzel Allah'ım nutfeyle kuluna bağışla beni Ey benim sultanım güzel Allah'ım Lütfeyle kuluna bağışla beni Bir garip haldeyim gönlüm darbeder Gözlerim kör olsun bir görsem yeter Sen kabul etmezsen kim kabul eder Ey benim sultanım güzel Allah'ım sen kabul etmezsen kim kabul eder? Ey benim sultanım güzel Allah'ım Şu yalan dünyada yüzüm gülmedi Geceler bitmedi sabah olmadı Artık dayanacak gücüm kalmadı Ey benim sultanım güzel Allah'ım Artık dayanacak gücüm kalmadı Ey benim sultanım güzel Allah'ım Bir garip haldeyim gönlüm derbeder Gözlerim kör olsun bir görsem yeter Sen kabul etmezsen kim kabul eder Ey benim sultanım güzel Allah'ım sen kabul etmezsen kim kabul eder? Ey benim sultanım güzel Allah'ım.